Tamamen yerine geldi mi? Osman Bey Moğol komutanı Ulugan'ı öldürdü mü? Moğol kadını intikam alacak mı? Osman Bey Moğol kadınına vergi ödeyecek mi, ödemeyecek mi? Bugünkü videomuz bu konularla ilgili olacak. Bu ilginç ve önemli bilgileri öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız, her yeni bilginin size kolayca ulaşması için kanalımıza abone olun. yüz seksen beşinci bölümün ikinci fragmanı da yayınlandı. Moğol komutanı Ulugan'ın Osman Bey tarafından hem de Moğol kadının önünde ortadan kaldırıldığı doğrulandı. Ayrıca fragmanda Moğol kadının Osman Bey'in kızı Fatma Hatun'u Moğol askerlerinden kurtardığını da gördük ve fragmanda Osman Bey'in Moğol kadınını ziyafet için çadırına davet ettiğini gördük. Şimdi soru şu, Osman Bey Moğol kadınını neden çadırına davet ederdi? Cevap şudur ki, Moğol kadını Osman Bey'in kızını Moğol askerlerinden kurtardığında Osman Bey'e sizin ve kızınızın bana borçlu olduğunuzu söylemiş olmalı. Dolayısıyla Osman Bey bu iyiliği geri ödemek ve bu Moğol kadınının sırlarını öğrenmek için onu buraya davet etmiş olmalı. Böylece ona teşekkür edebilir ve ayrıca gelecekteki planları hakkında bilgi alabilir. Çünkü Osman Bey yeni Moğol kadınının kendisine kılıçla değil, siyasetle savaştığını çoktan öğrenmiştir. O zaman Osman Bey bu kadının planlarını bozmak için burada zekasını kullanacaktır. Ve Halima'dan bahsedecek olursak, fragmanda gördüğümüz gibi Halima, Bala Hatun'a anne diye seslenip sonra bayıldığında izleyicilerin sorusu önümüzdeki bölümde Bala Hatun'un Halima'nın sırrını tam olarak bilip bilemeyeceği veya Halima'nın Bala Hatun'un annesi olduğunu tam olarak bilip bilemeyeceğidir. Size uzun süre Sofya'nın Halima'ya zehri vermediğini ve bunun sonucunda Halima'nın hafızasının zayıfladığını ve huzur içinde uyuduğunu söyleyelim. Dolayısıyla o ilacı alamadığı için Halima'nın şiddetli baş ağrısı oldu ve tabii ki uzun süre ilaç alamadığı için Halima eskisi gibi olmayacak ve tabii ki acı çekerken veya sızlarken Bala Hatun oraya ulaşacak ve Halima baygınken, yani sarhoşluk halindeyken Bala Hatun'a anne demiş olmalı ve Bala Hatun da bundan sonra açıkça kızını arayacak ama biz bu sırrın yakın zamanda ortaya çıkacağını düşünmüyoruz. Halima'nın hikayesinin iki üç bölüm yayınlanacağını düşünüyoruz. Çünkü şu anki sezonda sadece hikayeler gördük, hiçbir tarih değil. Hepinizin bildiği gibi Kuruluş Osman altıncı sezon başladığından beri tarihi karakterlerde büyük bir eksiklik var ve bolca kurgusal karakterler gösteriliyor.
Tüm izleyiciler Allah rızası için Mehmet Bozdağ'dan Kuruluş dizisine tarihi karakterler eklemesini istemekten bıktı ama Mehmet Bozdağ dizinin reyting döngüsünde tekrar tekrar kurgusal karakterler ve Moğollar göstermeye çalışıyor. Çünkü Moğolların gelişi Kuruluş dizisinin reytinglerini artırdı ama izleyiciler tarihi karakterleri ve Osmanlı tarihini görmek istedikleri için bu dizi sabit kalmayacak, bu kurgusal karakterleri değil. Ve Moğol komutanı Ulugan'dan bahsedecek olursak, fragmanda Osman Bey'in Moğol komutanı Ulugan'ı ortadan kaldırdığını ve bunu da bir Moğol kadının önünde yaptığını gördük. Elbette Moğol kadını öfkeden deliye dönecek ama hepinizin bildiği gibi Moğol kadını Osman Bey'e Ulugan'ın artık bir isyancı olduğunu söyledi. Bu yüzden Osman Bey Ulugan'ın kafasını kestiğinde o zaman Moğol kadını bunu o an tolere edecek ama daha sonra Osman Bey'i bir siyasi meseleye bulaştırmaya çalışacak ve başarılı olamayacaktır. Ve Moğol kadının talep ettiği vergiden bahsedecek olursak tabii ki fragmanda Osman Bey'in Moğol kadına altın dolu bir at arabası verdiğini gördük. Bu yüzden tabii ki bu kutularda altın olmayacak, taşlar olacak. Çünkü önceki bölümde Osman Bey'in Moğol kadına vergi olarak ödemeye yetecek kadar altın olmadığını gördük ve ayrıca Osman Bey'in Moğol komutanı Ulugan'ın altınını çalmayı da başaramadığını biliyoruz. Bu yüzden Osman Bey Moğol kadından bir süre uzak durmak için Moğol kadına altın değil taş dolu bir at arabası hediye edecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.